Oyun girişindeyiz. Project Nexus iki oyna. New Grants. Flash oyunlar. Ee, dur bir dakika lan, ne oluyor? Kickstarter'da bağış kampanyası yapmış adam. Direkt story moda geçiyorum. Story. New game diyorum. Ve başlıyoruz ve project'ımız başlıyor. Nevada'dayız. W A S D ile yürüyebilirsin dedik de biz mermilerin yarısını boşa akıttık dayı ya. Lan silahımı geri verin. Buraya elim içeriye girebilirim. Şunu şunu bana ver. Bunu ver bana hemen. Bunu ver. Tamam, o zaman bunu ver. Hmm, girmenin ee, girmeyi neyle interact edeceğim ben? Aa, kül. Yanlışlıkla silah değiştirmeyi öğrendim dayı. Kapıyı açın. Nasıl gireceğim acaba? Ben niye karşımda görünmez bir bariyer bloğu varmış gibi yürüyemiyorum? Ee, bilmiyorum. Gidebilir miyim acaba? Hadi. Aç lan kapıyı. Heh. Woohoo! İlk fight. Al bunu, al bunu.
Bana ver. E. E. Bu yok, bu güzel değil. Bunu da beğenmedim. Bunu hiç beğenmedim. Bunu da hiç beğenmedim. Bu ne? Job mu bu? Yok, bunu da beğenmedim. Ben katanamı geri verin bana. Gel lan buraya. Ne aramaya geldin ne? Arkası dönükken işini bitirdim. Heh. Aha. Tam bu zaman tıklayacağım. Oo, silahlı adamlar geldi. Demek işler, işler birazcık yani. Ne diyeyim yani, bak ben bu silahı. Evet, şimdi bu silahı fırlatabilirim. Hadi gel. Kapıyı aç. Lan. Hala interaktı E sanıyorum. Ve beceremiyorum. Bol tabancalı insanları öldürmek daha eğlencelidir. Çünkü bizi daha kolay öldürebilirler. Ne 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 ne. Türk filmdeki Türk film Türk dizilerindeki mantıksız sahneler. İşleri bitti. Hadi şimdi onu bana ver. Buradan gerektiği zaman istediğim gibi tabanca alabilirim kardeşim. Çünkü tabanca yuvası oldu burası artık. Alın lan bunları. Gelmeyin lan siz de aşağıdan. Wow, wow. Kalabalıklarmış. Mermimiz bitti. Kaç kaç. Hayır hayır. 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 Hay. Hay. Haya. Hayır. Eh. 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 Öl. Ah. Eh. Öl. Öl. Hop. Ee, bana bu silahı ver. Yere yat. Kaç kişisiniz acaba? Öğrenebilir miyim efendim? Benim benim yadigarımı geri almam lazım. Gerçi yadigarım değil. Altın tabancayı aldık. Patronlarının olmalı bu. Aslında patron bu kadar erken gelmez diyor. Kapıyı açalım. Al lan bunu. Gel lan. Gel. Gerizekalı. Buraya bir şey mi koydunuz?
<laughs> Ama önce bunun mermilerinin hepsi... Hayır olmaz. Git lan buradan. Bende taramalı var dayı. Dur bir. Öbürü daha önemsiz. Silah Q ile değiştiriyoruz. Yani böylece. Açın kapıları. Açın lan kapıları. Merhaba dostlar. Çıkın bakalım. Bizim adamlarımızı topladık da dayı. Adamlar gelmeye devam ediyor. Bir silah kapın hemen. Silah kapın sizde oğlum. Bir, şey, bir işe yarayın en azından. Oo, oo, kuşatma var dayı. Bizi kuşatıyorlar. Üzgünüm. Ancak buraya kadarmış. Buraya kadarmış dostum ha. Lan, lan taramalıyı niye attım ben? Bir dahakine silahımı çalmaya falan çalışmayın. Siz silah kapmışsınız güzel. Şimdi gidiyoruz. Evet, şuraya geçebilir miyim acaba? Ee, kapı. Bir şey olmuş olmalı. Arka tarafa mı gitmemiz gerekiyor? Geri döneceğiz mi yani? Biz kaçıyoruz galiba yani. Geri gidiyoruz. Aa! Kuşatmışlar bizi dayı. Aslında kuşatmayı daha demin yaşamıştık ama. Oo! Sık sık. Güzel güzel. Sık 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 sık. Devam et devam et. Güzel. Devam. Açın kapıyı. Oh. Sık sık. He, hepsi öldü. Uuu, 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 uuu. Kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç. Giri. Oh. Oh. Çok kalabalıklar. Hiç beklemiyorum ya nereden çıkacaklarını. Aa, mermisi de bitti. Ben bir e, Q diyeyim. Bu silah üzgünüm yadigarım. Ama seni almam lazım. Hmm. Beyler gidiyoruz. Güzel. Gittik. Bitti. Zafer kurşunları.
Oo, wow, oo. Yeni bir armor yani artık şeyiz yani. Yani şeyiz dedim de yani artık iki kişiyiz. İki kişiyiz ve değişim yapabiliyor muyum? Hayır, yapamıyorum. Aa, ve iki kişi olarak başlıyoruz yani iki kişiyiz dedim de önceden de daha kalabalıktık tabi. Şunu fırlat. Aa, bu bana niye yapışık? Öbürü ne? Tabanca. Ha. Değiştirelim biz şimdilik bunu kullanacağım. Kapıyı açın dayı. El lan. El. <laughs> Çok işe yarıyormuş gibi. Adamı bıçaklıyormuşum gibi geliyor ya. E W A S D. Alo oyun. Oyun iş. Alo. Alo, ne oluyor? Ne oluyor acaba? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Eşyalar. Ne eşyasıymış bu? Lan bu ne? O sesten en baştan anlayacaktık o. Bir kıllık vermişti içime zaten. Öyle. Ye lan bunları. Al al al. Açın lan kapıları. Oo, oo. Kalabalık gelmişler. Gerçi kalabalık her zaman kalabalık geliyorlar gerçi de. Yani bize göre her zaman kalabalıklar. Portakalı soydum, başucuma koydum ben bu. Seni seçtim. Ee, al bunu. Oğlum eğlenceli bir lan aslında. Gel gel. Al lan bunu. Eğlenceli. Hı hı. Ha. Uuu, bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne? E diyelim. Hayır, öbürüne geçelim. Sen git. Seni alalım. Güzel taramalımız var artık. Uzi, büyük Uzi. <laughs> Şimdi silahımızı şimdilik değiştirip kapıyı açalım. Geç. Tak tak dayı. Dayı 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 dayı. Dayı içeride toplanmışlar bunlar dayı. Dayı yardım et dayı. Gelin lan arkadan. Ben öne odaklanıyorum. Sen arkaya odaklansana. Heh, hık hık. Öldü o da. Geber. Öl. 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 Bizimkileri kurtaracağım. Oğlum bu kan davası gibi bir şey galiba anladığım kadarıyla. Böyle herkes birbirini öldürüyor. Biz de kendi rehinelerimizi kurtarmaya çalışıyoruz.
Aa, bu kapı kapalı. Oo, yukarıdan geliyorlar. İşte izle. İzle izle. İzle izle. İzle izle. İzle izle. Ya merdivenden geliyorlar. E? E, kaptım seni. Dur bir dakika, alıyorum. Dur be, alıyorum. Dur be, aldım, alacağım. Dur bir. Ha, anne. Aa, kaptım adamı, yukarıya getirdim. Yok kanka, gidemezsin oraya sen. Dayı. Aa dur dur, aşağıdaki kapı açılmıştı, ne güzel. Aşağıdaki kapı açılmış, dur. Bir oraya gideceğiz. Gel buraya. Gel şimdi buradan böyle yakacaksın, böyle atacaksın, böyle gelecek. Gelemiyor oğlum. Adamları getirmeyeceksin buraya. Yaklaştırmayacaksın doğru düzgün. Oo, yaklaştırmayacaksın derken bunu kastetmiyordum ama. Çin İç Savaşı. Biz komünistleriz dayı. Alın bunlar cumhuriyetçiler. Aman. Falan cumhuriyetçi. Oh. Yes. Yes. Yes, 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 yes. Şimdi bu adamların içinden geçmeye geldim. Çık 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 çık. Eh. Biz nereye gitmeye çalışıyoruz? Ben onu çözemedim. Hey boy. Hey boy. Hey boy. Hey boy. Güzel, bo bomba onlara çok fena zarar verdi de. Aa, dur bir dakika, her taraftan gelecekler. Kalabalık daha eğlencelidir.
La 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 la. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Heh. Hanyo huyo. Hanyo huyo. Tak. Oh. Evet, şimdi bu Çinliler akıllanamadılar gibi geliyor bana değil de. Yani videoyu yavaştan kapatalım mı? He? Ben kapatıyorum. Şaka yaptım lan. <laughs> Nasıl diyediniz hemen? Dur la, biz buraya zaten gelmiştik. Ee boş burası. Yo ho yo yo han han han. Yani şimdi bak. Arkaya arkaya geriye geriye. Hıllap hıllap. Hop gir içeriye. Ben nereye gidiyorum ya? Dürüm kafalı beni buraya kadar sürükledi. Şimdi beni nereye götürtüyor? Ha, çok seçenekli alan yere geldik şimdi. Sıra geldi, buradaki kapıyı açalım. Şunu aç dayı. İhtiyacıma yarayacak bir şeyim yok. Area completed. Sen de git. Episode bir Project Nexus. Dayı. Biz bu ilk iki evi ilk iki bölgeyi tamamladık ve sınır oluşturduk dayı bak. İm, devlet gibi. Burayı bir devlet olarak düşünün. Bakın. Şu iki bölge bizim. Üçüncü bölge saldırı yapacağımız bölge şu bölge. Bunlar da düşman bölgeleri. Kalan düşman bölgeleri. Yani şu, bizim amacımız şu anda şöyle bir sınır çekmek. Şöyle bir sınır. Tabi sonrasında buraya bunu da ekleyelim. Bunu da ekleriz. Bunu da ekleriz. Bunu da ekleyeceğiz de. Şimdilik bu kadar olsun.